Şimdi oyunumuzun dokunmatik ekranlı cihazda da çalışabilmesi için üzerine butonlar ekleyeceğiz. Böylece sadece bilgisayara bağımlı kalmayacağız. Aynı zamanda tablet veya telefondan da bu oyunu oynayabileceğiz. Buraya oynayabilmek için butonlar ekleyeceğim. Şöyle bir dekor haline bakayım nasıl gözüküyor. Şöyle gözüküyor. Şuraya bir buton mesela sol. Şuraya sağ eklesem, iki parmak koysam olmaz. Şöyle iki parmakla tableti düşünsem, bir baş parmağımı yukarı aşağı, öbür parmağımla sol sağ eklesem daha iyi olur mu? Daha kullanışlı olur değil mi? O zaman öyle yapalım. Şuraya mesela sağ parmağımı yukarı aşağı, buraya da sol sağ ekleyelim. Hemen yukarı göstermesi için şöyle bir, ama etrafında çizik olsun daha güzel gözükür. Etrafında siyah bir çerçeve yapıyorum. Biraz daha kalın olsun. Tamam. Şimdi üçgene çevireceğim. Şuradaki birini siliyorum seçip. Üçgen oldu. Şöyle oranladım. Bu yukarı ok. Değil mi? Yukarı ok olduğu belli. 50, evet 50 güzel. 50'yi şuraya alalım. Şöyle sağ tarafta yukarı. Değil mi? Bunu hemen kukla ismini de yukarı. Hemen çoğaltıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Bunu da aşağı yapacağım. Evet, aşağı dedim. Hemen görüntüsünü ters çeviriyorum. Şöyle çevirsin. Hop aşağı. Bunu da alıyorum. Sağa çevireceğiz. Hemen kopyasını çıkartıyorum. Tamam mı? Tutuyorum. Böyle. Çeviriyorum. Mesela bu ne oldu? Sağ oldu. Sağ taraf şöyle. Bunu rengini de farklı yapalım, olur mu?
Mavi, kırmızı olabilir.
Hemen değiştirelim rengini ne isterseniz. Burası. Hemen bunu çoğaltıyorum. Bunu da çeviriyorum hemen şöyle. Bu da. Bir de zıplama lazım değil mi? Zıplamayla daire yapalım. Şuraya iyileştirelim. Artık hangi parmağı kullanmak isterse ortaya koyalım. Hemen çizim diyorum. Onun da rengini şöyle farklı bir renk yapalım. Bu da bizim zıplama butonumuz olsun. Küçülteceğim. Şuraya aldım. Hemen küçültüyorum. Zıpla. Zıpla kodu. Kuklası.
Hatta üstüne bile
Evet, üstüne yazalım. Daha güzel olur. Hemen
hocam şaşırmaz abi.
evet şöyle rengini şuraya zıpla. Değil mi? Biraz büyüteyim.
Hemen siyah olsun daha iyi.
Tamam, yazıyı siyah yaparız. Şöyle büyütelim.
Hemen yazımızı siyah yaptık. O zaman diğerlerini de yapalım, olur mu? Hemen sol diyelim. O zaman bunlara ok çizelim. Hemen şu çizgiyi aldım. Şöyle shift'e basarak düz çiziyorum. Bakın shift'e basıyorum şu an. Düz çizdim. Şuradan tekrar bastım. Yine shift'e bastım. Şöyle bir düz çizdim. Sonra bunları şu araçla ortadan bir nokta oluşturuyorum. Bu noktayı köşeli yapıyorum. Buradan çekiyorum. Şöyle. Burayı da buradan çekiyorum. Daha düzgün bir ok oldu değil mi? Bu daha düzgün. Bunu kullanmak istiyorum. Hemen bu objeyi şöyle seçip ikisini bir seçiyorum. Yazıyı almak istemiyorum. Şöyle seçip bunu bir grup haline getiriyorum. Tek obje haline geldi. Tekrar bunu eski yerine getiriyorum. Silelim mi, yazı kalsın mı? Siz karar verin. Yazı gidiyor. Yazı gitti. Şöyle aldım. O zaman biraz daha büyüteyim mi? Daha rahat gözüksün. Evet, iyi gözüküyor değil mi şu an? Hemen bunun bir kopyasını aldım. Diğer tarafa gidiyorum sol okun üzerine. Şu yazıyı siliyorum. Yapıştırıyorum. Geldi. Hemen bunu ters çeviriyorum. Şöyle. Zıplaya başka bir şey iyileştirelim. Şunları da iyileştirelim. Tamam mı? Biraz yaklaşalım. Bunu da merkeze aldım. Tamam. Zıplayı da şuradan yazıyı sileyim. Hemen karakterime gidiyorum. Karakterimin zıplama koşu. Evet, kopyalayacağım şimdi bunu. Seçtim. Tabii küçülteceğim. Kopyaladım. Bu butona geldim. Ve buraya yapıştırdım. Tabii çok büyük geldi normal olarak. Hemen küçültüyorum. Şöyle. Bu şekilde üstüne koyduk. Bunu düzeltelim. Tamam. Şimdi butonlarımız tamam. Şimdi bu butonlara bastığım zaman hareket ettirmem gerekiyor değil mi? Bu hareketi de haber salmayla yapacağım. Çünkü butona bastığımda hangi kukla etkilenecek? Oyuncu kukla etkilenecek. O yüzden burada haber saldırmam gerekiyor. Şu yukarıya geldim. Bu kukla tıklandığı zaman haber salacak. Şuradan yukarı diyorum. Yukarı haberini salacak. Bu kukla tıklandığı zaman yukarı haberini. Şimdi şuraya, şuna, sola ve zıplaya hepsini onu gönderdim. Bakayım yukarı doğru mu? Evet, yukarı ok haberini salacak. Bu buradan yeni haber diyorum. Aşağı mı olsun da? Aşağı haberini salsın. Burada sağ haberini salsın. Sağ haberini salsın. Ve sol haberini salsın. Zıp haberini salsın. Haberler tamam. Hemen geliyorum buradan. Aşağı haberini aldığı zaman. Bu neymiş? Yukarı haberi. Bunu hemen yukarı haber yapıyorum. Yukarı haberi aldığı zaman ne yapacak? Bunları yapacak. Bunlar neymiş? Buradaymış. Hemen bunları aldım. Yukarı haberde bunu yapacaksın. Bu tamam. Hemen aşağı geldim. Neyi? Aşağı haberi. Buradan Şu haberi aldığında evet aşağı, şu altı şuraya koyayım. Aşağı haberini aldığı zaman aşağı haberini bunları yapacak. Buraya. Bu neyi? Sol okmuş. Bunu çoğaltıp şöyle aşağı koyayım. Şu oyun bittiği bu tarafa alayım ki karıştırmasın. Sol ok haberini aldığı zaman, yani sol haberini aldığı zaman ne yapacak? Şu kodları yapacak. Buraya. Sonra şunu da çoğaltıp buraya koyayım. Sağ ok değil mi? Sağ haberini aldığı zaman şunları yapacakmış. Buraya. Boşluk haberi yani zıpla değil mi? Bu da zıpla olacak. Zıp haberini aldığı zaman da şunları yapacakmış. Bir çalıştıralım. Aşağı yukarı gidiyor. Sola. Çok yavaş gidiyor. Bir de şu var bakın. Tıkladığım zaman bir defa gidiyor. Ben her sene parmağımı kaldırıp kaldırıp indirmem gerekiyor ya. Basıyorum bir defa öyle gidiyor. Yani bir defa gidiyor. Bir daha gitmiyor. Parmağım şu an üstünde hala bir defa gidiyor. Bunu bastığım sürece gitmesini sağlayalım. Sürekli gitmesini sağlayalım. Nasıl yapabiliriz? Bakıyorum bu kukla tıklandığı zaman bunu yapıyor ya. Bunu bir defa yapıyor. Oysa ben buna şöyle koyup şunu silip sürekli olarak bunu kontrol ettirirsem eğer sürekli olarak kontrol etsin. Ne olacak buradan? Eğer algılamadan fare imleci üzerine geliyor mu? Yani şu parmağım üzerine gelecek mi? Dersem aşağı haberini sağladım. Bu zamanda çalıştırdım. Bunu hangisi için yaptım? Aşağı için. Çalıştırdım. Fare imlecinin üzerine getirdiğim gibi kendisi aşağı gitti. Hala aşağı gitmeye devam ediyor. Ama tıkladığımda gitsin. Değil mi? Parmağımla tıkladığımda. O zaman şunu kullanacağım. Fareye basıldı mı? Hem fareye basacak hem de üzerine gelmesi gerekiyor ki orası çalışsın. Bu iki şartla birlikte sağlamak için de operatörlerden V'yi kullanacağım. Yani bu iki şartta sağlandığı zaman bu kod çalışsın. Şimdi çalıştırayım. Geldim bakın gitmiyor. Bastım. Bastığım sürece de aşağı gidiyor. Şimdi bunun hepsini diğerlerine uygulayacağım. Doğru söylüyorsun Muhammed. O zaman şurada deneyelim bakayım olacak mı? Tıkla. Sürekli harekette kenara geldiyse sek diyeceğiz değil mi? Bir deneyelim bakayım olacak mı şimdi. Evet. Sekiyor ama büyümeye devam ediyor. Değil mi? Artık şu an sığmıyor. Titremeye başladı. O zaman aşağı gelirken kenara gelirse büyümeyi çalıştırmamamız gerekir. Kenara dediyse büyütmezsek eğer bu sorun gider. Onu da nasıl büyütmeyi de yapmıştık bakalım. Aşağı okta boyutun bir birim değiştir. Kenara dediyse artık boyutunu eksi bir birim değiştirirsek eğer bu sorun düzelir değil mi? Görünümden şimdi çalıştıralım. Evet.
Evet, aşağı değdiği halde bakın değişmiyor. Tamam, bunu böyle çözmüş olduk Muhammed'in sayesinde. Şimdi diğerlerini yapalım. Bu yukarıya aşağıya da yapalım. Bunu aldım. Yukarıya, sola, sağa. Zıplamayı da koyacağız. Evet. Zıplayı da koyduk. Şimdi düzeltelim. Bu tamamdı. Yukarıya bakalım. Bunu çıkartıp yukarı haberini sal. Bunu da çöpe attık. Sağa bakalım. Bunu attık. Sağ haberini sal. Bunu da çöpe attık. Sola bakalım. Şu çöpe. Sol haberini sal dedik. Bu da çöpe. Zıplaya baktık. Aşağı çöpe. Zıpla buraya. Şimdi bakalım. Çalıştırdık. Yukarı gidiyor. Bakın kenara değince geri geliyor, artık gitmiyor. Aşağı. Kenara değince geri gitmiyor. Evet, sola ve sağa da gidiyor. Zıplayı da kontrol edelim. Zıplaması da güzel. Sanki uçuyormuş gibi de gidiyor zıplamada. Şimdi şunları da gizleyelim. Oyun bittiğinde bunları da gizlesin değil mi? Oyun bittiğinde bu kukla gizleniyor değil mi? Bakalım burada ne de oyun bittiğinde gizlenmesi.
Hocam oyunda
Oyun bitti gizle. Şu değil mi? Bunu butonlarımı da koyuyorum. Kontrol edeyim. Evet, oyun bitti gizlenecek burada. Evet, oyun bitti gizlenecek burada. Evet, oyun bitti gizlenecek. Evet, hepsinde zıplamada da var mı? Evet, zıplamada var. Şimdi deneyelim. Çalıştırdım. Zıplama. Sol, sağ, yukarı, yukarı donatıydı, bitti. Bakın oyunu tekrar başlattım.
göster.
Evet, joysticklerim gelmedi. Çünkü tıklayınca göster demediğim için artık joysticklerim bir daha gelmedi. Gizlenmiş oldu. Hemen şuradan joysticklerim tıklandığı zaman gözükmesini sağlayacağım değil mi? Bu tıklandığı zaman burada başlıyor ya. Şuradan gösteri buraya koyuyorum ki bu neymiş? Zıplama içinmiş. Buraya da koyalım hemen. Buraya. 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 Sola. Zıplaya koymuşuz zaten. Hepsinde var. Bir daha deneyelim. Buraya tıklayınca gözüktü herhalde büyük ihtimalle. Şu an tamam oyunumuz.